Alo, iyi akşamlar.
İyi akşamlar hocam.
Efendim nereden katılıyorsunuz?
Manisa hocam.
Manisa'dan. Güzel. Define mi var sizde de?
Tılsımla ilgili soracaktım hocam.
Tılsım mı yaptılar?
Yok hayır, bu işte define olan yerlerde büyü, tılsım.
Evet. Peki bir şey sorayım. Yani gerçeği konuşalım. Sizin şimdi bir yeriniz var. Bir define olduğunu düşündüğünüz bir yer mi var?
Evet var yani rivayete göre bizim burada birçok yer var.
Var. Orada bir tılsım mı varmış diyorlar.
Evet, tılsımlı büyülü. Bunun konuyu Kaan hocam soracağım.
Evet Kaan Bey. Tılsım varmış. Ne diyorsunuz?
Şimdi tabii bakın biz sizin söylediğiniz mevkiyi bilmeden, sizin orada ne gibi bir çalışma yapacağınızı bilmeden ezbere orada tılsım var ya da yok diyemeyiz.
Hı.
Bir doktor bile bir doktor bile bir hastanın böbreğinde taş olup olmadığını anlaması için bir röntgen istiyor ya da bir ultrasona sokuyor hastayı.
Ne lazım? Ne lazım?
Ne lazım? Oranın mevki adı, oranın mevki adıyla alakalı bir seans yapılır.
Bir dakika, bir saniye, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Evet.
Hocam bir dakika. Mevki var mı efendim?
Mevkii var hocam.
Neresi, adı ne, nedir?
Hocam mevkii var da bunu televizyonda olmaz ya.
<laughs> Ya
<laughs>
Ben diyecektim valla.
vallahi, vallahi gelip kazmayacağız, merak etme.
Canım burada biz bizeyiz, ne
Yok hocam,
<laughs> Evet, yabancı yok.
var?
Ben arkadaşın adını alayım sadece.
onunla alakası yok da yani az önce Kaan hocam zaten gerekli sıkıntıları bildirdi. Bizim çok...
Yok yok, bakın şimdi siz bir mevkiyi söylemeniz yani size herhangi bir sıkıntı yaratmaz.
Sadece adınızı alabilir miyim o zaman?
İsmi de yazmıyor.
Şimdi sonuçta merak ettiğiniz bir olay var.
İsmi de yazmıyor.
Doğru mudur?
Evet hocam.
Yani sizi şu anda gidip kazı falan yapacak haliniz yok. Ne biz gideceğiz ne siz gideceksiniz. Yani merak ediyorsunuz.
Sadece adınızı alabilir miyim ben?
Adınızı alalım. Adınız başka bir şey, soy isim gerekmiyor.
Adım Bülent hocam.
Bülent. Evet. Mevki,
Anne ismimi söyleyeyim isterseniz.
Yok. Tabii.
anne ismi
Meryem.
Meryem. Mevki lazım mı?
Şöyle bir şey söylemek istiyorum. Şu T'yi düşünün. Kameraman arkadaş beni yakın görebilirse. Bakın şöyle bir T yol görüyorum ben. Yanılıyorsam düzeltin. Şöyle T bir yol. Burası ana yol.
Evet hocam.
Burası ana yol. Burası da ilerideki bir köye giden, yerleşim merkezine giden bir yol. Sizin araştırdığınız yer buradan sağa döndüğünüzde, iki tarlayı ortaya böldüğünüzde buradaki yamaca çıktığınız ak topraklı bir yer mi?
Evet hocam.
Ya bahsettiğim yamaçta kazık kazık tümsekler var mı? Böyle 50 santimlik, 40 santimlik tümsekler var mı? Ve o yamaçtaki toprağın rengi çok mu değişik? Böyle kurşuni bir renk gibi, beyaza yakın böyle değişik bir rengi var.
Öyle mi o bölge?
Var hocam, evet doğrudur.
Yani ben orayı psişik olarak hani orayı şu an görebiliyorum, algılayabiliyorum. Ondan dolayı söylüyorum. Orada ben bir tane su kanalı, yani o yola tam o yere giderken tarlada su motoru var mı? Hani yerden su çıkaran sondajlar vardır ya, su motoru.
Evet, tam evet doğrudur hocam.
Orada su motoru var. Yani mezarlık bölgesi olabilir. Mezarlık bölgesi olabilir. Yani daha detaylı bilgiler vereceğim de siz çekindiğiniz için devamını getiremiyorum.
Versin mi efendim? Daha detaylı bilgi istiyor musunuz yeri bulmak için?
Evet istiyorum, detaylı olarak versin bilgi.
Tamam. Canlı canlı defineyi Kaan bulacaksın.
Evet.
Doğru mu?
Evet. Şimdi bakın define bulmak değil.
Evet.
Ya orada tılsım var mı yok mu onu konuşalım.
Pardon. Define bulmuyoruz, pardon.
Şimdi zaten sizin yanınızdaki arkadaşlarınızın bir tanesi birine baktırmış. O etki olduğunu, yani o adamın da nasibinin bağlı olduğunu, etki olduğunu, orada bir tılsım olduğunu söyledi mi? Arkadaşınız böyle birisine baktırdı mı?
Evet, evet.
Yani, tılsım falan yok orada. Bence bir mezarlık bölgesi orası. Eski bir mezarlık bölgesi. Hemen zaten yukarıya tepeye çıktığınızda şöyle küçük bir vadi var. Vadiden öbür tarafta da kuş bakışı, arka taraftaki köyü net bir şekilde görebiliyorsunuz. Öyle mi?
Evet doğrudur.
Bir şey sorabilir miyim beyefendiciğim? Siz nereden arıyorsunuz şu anda?
Buyurun hocam. Hocam Manisa.
Manisa'dan. Siz Kaan Bey'i tanıyor musunuz? Yani buradakileri, yani bir danışıklı dönüşüklü bir iş gibi düşünmesin izleyen insanlar.
Yok tanımıyorum ama şimdi Kaan hocamı ben takip ediyorum.
İlk defa arıyorsunuz.
Kaan hocam gerçekten bu işte profesyonel. Nasıl profesyonel? Takip ettiğim ondaki yetenekler ki mesela birçok ilmi de
Evet.
Estağfurullah.
kullanıyor. Hepsini de başarılı amaçlı kullandığını düşünüyorum yani. Onda o güce. Yani,
Peki söylediklerine tamamen katılıyor musunuz? Şimdi Kaan Bey o bölgeyi hiç görmedi. Sizin verdiğiniz ilk bir iki tane bilgiyle ve oraya gitmiş gibi, 40 yıldır oradaymış gibi su motoruna kadar, sondaj motoruna kadar daha doğrusu
Vallahi helal olsun.
hocam zaten bu işte yani Kaan hocam için veya buna benzer insanlar için bu çok basit bir şey yani hocam.
söyledi.
Evet, evet.
Öyle diyorsunuz. Peki tamam.
<laughs> Ya onun için çok basit bir çocuk oyuncağı bizim tabirimiz de yani onun anlattıklarını.
Evet. Ya o varlıkları kullandığınız zaman o görüntüyü canlı yayın.
Tatmin oldunuz mu peki şu anda?
Ya hocam şimdi canlı yayın olmasa yani şu
<laughs>
Farklı.
bir
Kaan Bey siz bana demiş, bir
Evet.
yani ne
dakika, bir dakika, bir saniye. Siz bana geçen hafta demiştiniz ki ben canlı yayında birinin kafasından tuttuğu sayıyı bile bilirim.
Hı hı. Evet. Bunun için bir ön çalışma yaparız.
Ön çalışma lazım. Ha şu anda değil.
10 tane de 20 tane de seyirci alırız. O 20'sini de biliriz.
Peki daha sonraki programlarda canlı yayına insanlar bağlansa, Önce rejiyenin kafasından geçen sayıyı verse siz bilebilir misiniz?
Hı hı. Bunu zaten yıllardır yapıyoruz televizyonda, yine yaparız. 100 tanesi arasın %100 yaparız.
Tamam. Size çok teşekkür ederim.
Rahmetli Cenk Koray da tahmin ediyor.
Sağ olun katıldığınız için.
Hocam o basit bir şey. Orada farklı bir şey yapsın Kaan Hocam.
Evet.
Ne
Evet.
Onlarla uğraşsın.
istiyorsunuz?
Evet.
Basit.
Yani bakın anladığı için. Çünkü bakın o pisişik boyuttaki varlıklar, yani buna cin deyin, melek deyin, hüddam deyin, ne
Ne farklı istiyorsunuz? Ne yapsın mesela?
Peri değil yani.
derseniz deyin.
Periler de.
Salise'de Manisa'ya gitti. O arkadaşın oradaki görüntüsünü az önce benim önüme geldi. Anlatabiliyor muyum?
Maşallah.
Değilse ben işte T yol, burası köye gidiyor. Buradan dönüyorsunuz. İki tarlayı yol bölüyor. Devam ediyorsunuz. Yamaçta beyaz topraklı. Burada bunu diyemezsiniz.
Bak sizin önünüze görüntüler geliyor.
Yani evet.
Biz gittik adamın dükkanında çekim yaptık. Hatalı görüntü geldi, yayınlayamadık.
Evet.
<laughs> Peki, çok teşekkür ederim.
Bizim görüntüde sorun olmuyor.
İyi akşamlar size.
Evet.
Hoşça kalın.
Evet.
İyi akşamlar.
Kesinlikle.
Alo.
Alo.
İyi akşamlar. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi akşamlar. Sağ olun.
Buyurun efendim. Nereden katılıyorsunuz?
Balıkesir Akçay ilçesinden.
Buyurun. Buyurun Fatih Bey.
İyi günler. Bu programınızı izledim.
Evet.
Yani şu anda da izliyorum sürekli olarak da.
İzliyorsunuz, evet.
Yani bu konuyla da ilgiliyim. Ayrıca oradaki Recep Bozdemir arkadaşımdır benim. As dedektörün sahibi.
Öyle mi? Nasıl, makineler işe yarıyor mu Recep Bey'in? O televizyon sesini bir kısar mısınız?
Ya en azından Recep Bey yalan söylemiyor. Ne çekiyorsa onu söylüyor makinenin.
Bakın önce bir şey söyleyeyim.
Diğerleri gibi bir metre.
Beyefendiciğim. Fatih Bey.
Buyurun.
Televizyonun sesini komple kısın lütfen. Sadece telefondan duyun.
Dışarı çıkayım ben.
Tamam, çıkın.
Tamam. Buyurun.
Evet, şimdi daha iyi anlaşıyoruz. Şey mi, kahvehane mi nedir orası?
Hı hı.
Çok gürültü var. Evde misiniz?
Ya hepsini topladım herkesi. <laughs> Seyretsinler, izlesinler diye.
Ha, bütün defineciler orada mı?
Evet.
Tüm defineciler orada mı şu anda?
Hepsi burada.
Kahveler şimdi dolmuş taşmıştır.
<laughs> Kaç kişi var içeride?
8-10 kişi var.
Maşallah. Nasıl, define muhabbetleri nasıl gidiyor peki?
Evet. Ya masa başında kalıyor sadece işte. O diyor çok güzel bir makine duyduk.
Zaten masa başında kalır.
O diyor şurada şöyle bir işaret varmış.
Var mı? Size de söylüyorlar mı? Yer altını 30 metre yer altını gösteren define makineleri varmış. Öyle anlatıyorlar mı bir şeyler?
Vallahi Recep diye bir arkadaşımız yani yanınızda oturuyor hatta. En azından yurt dışına
O bir şey söylemem diyor. Ben öyle şey demem diyor.
nasıl?
Ben diyor ki böyle yalan söylemem müşterime diyor. Herkese gerçeği söylerim.
Mümkün değil.
Doğru mudur?
Ağaç dedektör olarak hiç yalan söylemezler.
Evet, ben bakın yine söylüyorum.
Yani ne çekiyor? 25 santim, 25 santimde bulursun.
Bakın yine söylüyorum. Ben bu program için birçok ismini vermeyeceğim beyefendi Türkiye'nin büyük firmalarıyla görüştüm. Kendilerini davet ettim, dedim gelin. Eğer işe yarayan bir aletiniz varsa insanlara yalan söylemeden doğruyu söyleyin. Sağ olsun tek Recep Bey geldi. Öncelikle programa geldiği için lafın başına teşekkür ettim. Sağ olun. Ben cesaretli adamları severim. Buyurun, ne diyeceksiniz siz?
Ya bu şeyi soracağım ben oradaki arkadaşlara.
Ha.
Yani çok merak ediyorum yıllardır. Ben hiç ilgimi çekmedi ama bu Volçan'ın işaretidir. İşte yok Süleyman Paşa'dır, Ahmet Paşa'dır, Mehmet Paşa'dır. Dillerden destan yani bunlar eşkıya belgeleri.
Evet.
Bunlara inanılıyor mu? Yani böyle bir şey var mı? Bunlar nereden çıktı? Bu soruyla ilgili yani bir cevap alabilirsem.
Şimdi Mehmet Bey tarihçi bir arkadaşımız. Mehmet Bey cevap versin. Var mı böyle bir şey Mehmet Bey?
Şimdi şöyle, eğer o bölgeden gerçekten geçmiş, yaşamış, etkileri bilinen bir eşkıyaysa veya bir çeteci ise, özellikle Balkan Savaşları'na doğru Balkanlarda ve sonradan Anadolu'da
Bu Kazıklı Voyvoda efsanesi var biliyorsunuz. Trakya'da çok vardır.
o şöyle, o ayrı, o bir prens, ondan bahsederim sonra da bu eşkıya belgeleriyle ilgili birçok söylenti var Anadolu'da. İşte falanca voyvodanın, ya voyvoda burada isim anlamında kaptan gibi. İşte Petro Voyvoda'nın şurada hazinesi varmış gibi bir sürü sözler duyulur. Eğer gerçekten o bölgeden geçmişse, belli vurgunları olmuşsa hani bu takip edilebilir tarihte bu şekilde ortaya çıkabilir. Yoksa söylentiden öteye geçmez. Çünkü Köroğlu ismini araştırmaya kalksanız ki Osmanlı'da 1580 tarihli belgelerde geçer Köroğlu ismi.
Evet.
Köroğlu'nun geçtiği yerleri aramaya kalksanız Anadolu'da bugün Tokat'ta görürsünüz. Kahramanmaraş'ta da etkisini görürsünüz. Türkmenistan'a kadar hikaye bulursunuz. Balkanlara kadar. E nasıl takip edeceksiniz? Kayıtlara göre. Nereden geçmiş? Nerelerde vurgun yapmış?
Var mı öyle bir kayıt peki?
Var.
Var, defterlere yazılıyor.
Var.
Var. Çünkü kadı şikayetnamelerinde yazıyor ve adli kayıtlara geçiyor. Hatta Osmanlı son dönemlerinde sicil kayıtları var, fotoğraflı. Bunlar eğer
Evet.
Evet.
korunmuşsa hala bulunabiliyor yani.
Çok rahat okunup kayıtlarda çıkabiliyor.
Basit bir örnek verelim. Biliyorsunuz Cumhuriyet döneminde İstiklal Mahkemelerinde Efelerin birçoğu yargılandı. Ve bunların birçoğu da müebbet hapis cezaları aldılar.
150'ler sitesi.
Cezaevinde yatan bir adam, yani diyelim ki birlikte hepimiz cezaevinde yatıyoruz. Arkadaş yarın tahliye olacak. Hepimizin bir isteği olur arkadaştan. Birimiz mektup verir, birimiz not verir, falancaya ilet, filancaya ilet şeklinde. Dolayısıyla bu efeler müebbet aldıkları için çıkacaklarına dair bir ümitleri yok. Tahliye olacak olan insanlara o dönem anlatıyorlar. Git diyor, senin köyünde falan yerde biz diyor şunu soyduk. Şuraya da diyor gömdük, git onu al diyor. Adam bunu bulamıyor. Sonra anlatıyor ve torundan dedeye bu şekilde bugünümüze kadar geliyor. Ben canlı şahit olduğum bir şeyi paylaşmak istiyorum. Burdur'un Bucak ilçesinin tarihçesini araştırdığımız zaman da 1071'de Malazgirt zaferinden sonra Alparslan'ın Türkler Anadolu'ya yerleşmeye başlıyor biliyorsunuz. Ve Burdur'un Bucak ilçesinin adı 1926'dan önce Oğuzhan'dır. Adını Oğuz boylarından almıştır. Oğuzhan'dır. İlk yerleşim yeri de Karayvatlar Mahallesi'dir. Karayvat da eski bir Yörük Türkmeninin aşiret reisinin adıdır. İlk yerleşim yeri Bucak'ın Girme'ye Köyü Girmeye'den geliyorlar. Evliya Çelebi'nin seyahatnamesine de baktığınız zaman da İncir Hanı'ndan bahsediyor. İncir Hanı var diyor. Çok güzel incirleri var ve köyün tamamı da Müslüman diyor. Şimdi orada incir satan köylüler akşam inciri satıyor, cebine kazandığı parayı koyuyor, köyüne gidiyor. Köye giderken bucağın çıkışında, bizde ilme derler, dikenli bir bitki o zamanki bucağın olduğu yer. Köyün çıkışında Efeler tarafından soyuluyor. Bu olay defalarca yaşanıyor ve Konya sancağına bildiriliyor. Tabii o zamanlar düşünün, Konya'dan Bucak'a asker gelecek de olaya bakacak da bir sürü hikaye. Dolayısıyla Efeler Bucak'ın çıkışında nöbet tutuyor. İncir Hanı'ndan dönen incir satan köylüleri soyuyor. Bunu Osmanlı Devleti arşivlerinde bulabilirler ve Evliya Çelebi'nin seyahatnamesinde de var.
Evet, seyahatnamesi.
Ve Efelerin durduğu yerde, yani o tarihte bahsedilen yerde Bucak'ın çıkışında Şirlek mevkiinde daha bir ay önce yol genişletmesi çalışmasında bir testi Efe parası bulundu.
Yani aslında hırsızlık parası. Efe parası değil.
Ya Efe parası soygun parası ama tabii bir de Efeleri ayırmak lazım.
Soymuşlar. Başkasının parası.
O dönem iyi Efeler, kötü
Evet.
Evet.
Efeler var.
Fatih Bey, başka sormak istediğiniz bir şey var mı? Bilgi almak istediğiniz herhangi bir konu var mı? Hani sizin de böyle tılsımı olan bir yer hayal ediyor musunuz? Var mı böyle bir şey? İşte ya şu tarlada böyle bir şey var, tılsım var falan. Yani Kaan Bey'e soracak mısınız böyle bir şey?
Vallahi ben aslında Kaan Bey'e soluyum yani sormak istediğim çok şey var ama neresine kadar görüyor, nasıl yapıyor onu bilmem lazım, bilmek lazım yani.
Sorun bir tane bakalım Kaan Bey tutturabilecek mi? Hay bakın, böyle kafanızda düşündüğünüz bir yer varsa, üzerine tılsım var mıdır? Böyle bir define olan bir yer, haritası olan bir
Var.
Yani şunu belirtelim de yanlış anlaşılmasın seyirciler tarafından.
yer vardı.
Ben defineyi bilemem. Defineyi göremem veya işte yayına bağlanan birisine de şurada define var sen kaz diyemem. Bilsem kendim gider bulurum.
Beraber gideriz.
Bu ayrı bir şey.
Beraber gideriz.
<laughs> Ama şöyle bir olaya değinmek istiyorum. Bugün Mossad, CIA, KGB, MI5 bile, yani gizli istihbarat servisleri bile cinlerden yararlanırken biz bu varlıklardan şu şekilde yararlanabiliriz.
Evet.
O bölgede hangi uygarlık yaşamış, ne olmuş, ne bitmiş veya işte falanca Efe'nin hikayesi var, doğru mu? Bunu sorup öğrenebiliriz.
Onu sorgulayabilirsiniz.
Evet,
Tamam.
KGB çok yapıyor bunu, Rusya.
yani bunları öğrenebiliriz.
Evet Fatih Bey, var mı bir lafınız efendim? Bir şey diyeceğiniz var mı başka?
Var, sorayım ben. Yani Ayvalık'ta bir yerimiz var mesela, orayı bir sorayım ben.
Sorun, buyurun. Ayvalık'ta bir yerimiz var.
Evet.
Bunun için Kültür Bakanlığı'na kadar çıktım ben.
Evet.
Evet buyurun. Hızlıca sorun.
Yetkililerle de görüştüm ama bana yardımcı olamadılar. Yani beni Müzeler Müdürlüğü'ne gönderdiler. Buraya için dedim ki yani buraya gelin, ben size yeri göstereyim.
Evet.
Resmi olarak bakın, açın, işte devlete faydası olsun dedim ama hiç kimse benimle ilgilenmedi.
Peki yeri bir söyleyin. Yeri söyleyin. Kaan Bey bir yorumlasın.
Yer Ayvalık'ta.
Ayvalık.
Ayvalık, sizin anne adınız?
Anne adınız?
Fatih Bey, anne adınız nedir?
Anne adım Saliha.
Televizyonun sesi açık.
Saliha.
Evet, Saliha.
Evet.
Tamam. Başka?
İsim neydi? Fatih Bey. Evet. Fatih Bey, burada bir değil iki tane mi yeriniz var? Bir de ben burada bahçe görüyorum. Yani ağaçlar var. Böyle insan boyunda ağaçların olduğu bahçe var. Öyle mi?
Evet, zeytin ağaçları burası.
Evet.
Zeytinlik.
Bahçe var. O zeytin, o ağaçların, sulanan ağaçların hemen arka tarafında da tümülüs gibi sanki tatlı bir tepe var.
Pes.
Öyle mi?
Evet. Ama büyük bayağı.
Evet, o tepenin arkasından gelen yolla zeytin bahçesinin dibinden geçen yol bu şekilde L gibi birleşiyor. Doğru mu?
Doğru, birleşiyor, evet.
Bahçe burada kalıyor.
Aynen.
Burada jandarma operasyon yaptı mı ve o bahçede bir mezar buldu mu birisi? Yani o tarlayı sürerken ederken tarlada bulunan tek paralar ve o tarlada bulunan mezarlar oldu mu?
Oldu hocam, oldu. Jandarma da operasyon yaptı. Mezarda bulundu.
Evet.
Oda da açıldı.
Evet.
Yani bu doğru.
Orada ben şöyle bir yer görüyorum. Adam ağacın dibine suyu döküyor. Su deliğin içine gidiyor. Aşağıya mezara gidiyor. Orada birkaç güne, önümüzdeki günlerde bir mezar daha bulunur. Tesadüf olarak, yani su aktığı için. Başka bir şey demiyorum.
Daha ne diyeceksin?
Yorumu seyircilere
<laughs>
Vallahi
bırakıyorum.
Evet, çok
şok vallahi.
Yeri ben bilmesem neyse.
teşekkür ederiz Fatih Bey, iyi akşamlar.
Yani
Evet.
Ha,
Doğru biliyor musunuz yeri?
doğru.
Recep Bey de biliyor yeri
Aynen o tümülüs dediğiniz yer
Evet.
anladığım kadarıyla.
falan hepsi.
Evet, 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 evet.
Recep abi söyledi demin, bize de işaret yaptı. Böyle yaptı, evet doğru.
O yeri biliyor musunuz siz?
Ya Kaan hocam
Biliyorum yani.
İşte bakın Hakan Bey, bizim yıllardır
şok olduk yani.
Bundan birkaç ay önce oradan geçerken göstermişti Fatih Bey.
Hocam maşallah.
Öyle mi?
Hocamın ilmi yüksek.
Ben şaşırdım yani.